Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün kalanşo çiçeklerimizin coşması ve bol bol tomurcuklanıp çiçek açması için sizlere yine bugün farklı iki tane vitaminden bahsedeceğim. Gerçekten kalanşo çiçeklerimizin böyle daha diri, daha sağlıklı, yemyeşil yapraklarının oluşmasını sağlayacak. Ayrıca boş kalan, boyuna uzayan kalanşo çiçekleriniz var ise onların da her bir dallarını yaprakla, yavruyla, tomurcukla dolduracak vitaminler ve bakımlar sevgili arkadaşlarım. Kanalımda birçok çiçek videosu var. Kanalımı ziyaret edip abone olursanız, zil butonunu da açarsanız hemen hemen her gün sizlerle videolar paylaşıyorum. Hepsinden haberdar olabilirsiniz. Videolarımı da paylaşırsanız arkadaşlarınız da, eşiniz, dostunuz da e, çiçeklerimin videolarından haberdar olabilir. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz kalanşo çiçeklerinin hepsini kendim yetiştirdim. Ee, sadece bir dal ile gübreli toprağa ektim. Bu şekilde tomurcuklarımı görüyorsunuz. Bakın, e, her bir dalından tomurcuklarımız çıktı. Şimdi çiçeklenme zamanı ve e, çiçeklerini açma vakti. Gördüğünüz gibi e, boş kalan dallarımız yok. Her bir tarafından yeni yeni yapraklar çıkarmaya halen daha devam ediyor. Aynı şekilde bu kalanşo çiçeğim de e, tomurcuklarını çıkarmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Normalde evin içerisinde duran bir çiçektir kalanşolar. E, serin ortamı sever. Çok aşırı sıcağı sevmez. E, ev ortamında fakat mutlaka dışarıdan ışık alması gereken. Mesela bir pencere önünde durabilir. E, fakat ben böyle gün içerisinde bir iki saat e, temiz hava ve e, güneş almaları için, güneşin vitamini almaları için bir iki saat böyle açık balkonumda kalan şu çiçeklerimi tutuyorum arkadaşlar. Ee, daha önceki videolarımda bitlenmiş kalanşo çiçeklerinizin e, eğer ilaçladıktan sonra, ilacını da sizlere söylemiştim. İlaçladıktan sonra halen daha kurtulmuyorsa budayın diye bir video hazırlamıştım. Bu gördüğünüz kalanşo çiçeğimi budandıktan sonraki hali arkadaşlar. Budayın. Kökünden bir parmak kalacak şekilde budayınız. Ee, emin olun tekrardan yeşeriyor ve daha güzel e, bir Yaprak dal çıkartıyor. Yani kendini gençleştiriyor, öyle söyleyeyim. Mutlaka budama işlemini yapınız. Eğer çiçeğiniz hem boyuna uzuyor, e, yaprak dal vermiyorsa hem de e, pamukçuk bit dediğimiz hastalıktan kurtulamıyorsa budayın arkadaşlar. Budandıktan sonraki yeni yeni dallarını çıkardıktan e, sonra tekrardan kendine geliyor. Hem gençleşiyor hem de e, tomurcuklanıp çiçeğini açıyor. Yani budamak çiçeğe çok iyi geliyor. Şekil A'da gördüğünüz gibi. Çoğaltmayla ilgili de şunu söyleyebilirim. Bunun bir zamanı yok. Yaz kış çoğaltabilirsiniz. Burada önemli olan doğal bir gübreli toprak bulmak. Ee, bu gübreli toprak ile ektiğiniz zaman çiçeğimiz hemen tutar arkadaşlar. Dediğim gibi yaz kış çoğaltabilirsiniz. Köküyle de ekebilirsiniz. Dalından da kopartıp ekebilirsiniz. Yaprağıyla ele ekebilir miyim, çoğaltabilir miyim diyen sevgili arkadaşlarım. Ben yaprak ile çoğaltmadım. O yüzden yaprak ile çoğaltmayı bilmiyorum ama kökü ya da böyle dalından kopartıp e, çoğalttığım kalanşolarım bunlar. Evet, videonun başında sizlere gösterdiğim böyle bir karışımım var arkadaşlar. Bu da nedir? Ee, bir gün kadar suyun içerisinde beklemiş ya da e, yirmi dakika kadar haşlayıp sıcak su ile e, bekletebilirsiniz. Ya da soğuk suyun içerisine koyup bir gün bekletebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bir çay bardağı mercimeği şöyle bir litre suya yakın e, suyun içerisine koyun. Mercimekleri içerisinden süzün. Bakın şu kaşığımızı alalım. <coughs> Evet, böyle bir e, mercimeğin suyu oluyor arkadaşlar üzerinde. Bu mercimek suyundan köklerine ayda bir kez dökerseniz e, evdeki tüm çiçekleriniz hem coşar hem de pıtır pıtır çiçeğini açar arkadaşlar. Mercimek suyu çiçekleri hem coşturuyor hem de gördüğünüz gibi bol bol tomurcuklandırıp çiçeğini açtırıyor. Sadece ayda bir kez verseniz yeterlidir. Evet, şöyle kısaca sizlere sardunyalarımı da göstereyim. Arkadaşlar sardunyalarım yaz kış sürekli balkonumda durur ve yaz kış sürekli çiçeğini açar. Kışın da böyle soğukta tomurcuklanıp mutlaka çiçeğini açıyor arkadaşlar. İlkbahar ya da sonbaharda mutlaka budama işlemini yapınız. Ben yapıyorum. Çiçeğin gençleşmesi için, yeni dallar çıkarması için e, sardunya çiçeklerimin Nisan ayında, Mayıs ayında budama işlemini yapıyorum. Eğer Nisan ya da Mayıs ayında budama işlemini yapmadıysam e, sonbaharda yapıyorum. Ekim ve Kasım aylarında. E, bu işlemi mutlaka sizler de yapın arkadaşlar. Sardunyalarınız bol bol tomurcuklanıp çiçeğini açsın. Çok çabuk yetişen bir çiçektir. Çok çabuk tutan bir çiçektir. Sardunya çiçekleri hemen ektiğiniz zaman tutuyor arkadaşlar. Birçok dalımız var. Bu dallardan e, kopartıp ekebiliriz.
Dışarısını seven bir çiçektir. Açık havayı seven bir çiçektir. Bunun için e, açık balkonunuzda durabilirler. Ayrıca suyu da severler. Susuz kalmasın. E, bir gün su verirseniz bir gün vermeyin. Öyle bir e, ayarlama yapın. Evet, karanfillerimi de şöyle kısaca göstermek istiyorum. Karanfillerim sevgili arkadaşlar yaz boyunca sürekli çiçeğini açtı. Artık çiçeklerinin kuruma vakti. Ee, kuruyor ama tekrardan tomurcuklanıp çiçeğini açıyor arkadaşlar. Halen de tomurcuklarımız geliyor. Bakın şöyle göstereyim. Tomurcuklarımız geliyor. Bunlar da açmış halleri, kurumuş ve tekrardan tomurcuklanıp çiçek açma. Ee, şimdi nasıl? Evin içerisinde değil, evin dışarısında durur. Kışın e, bu kadar coşkulu olmasa bile yazın sıcağı görünce ilkbaharda böyle yeşerir ve kendi kendine tomurcuklanıp çiçeğini açar. Arsız bir çiçektir. Soğuğu da, soğuğu da sever, yağmuru da sever, karı da sever arkadaşlar. Dediğim gibi yaz kış böyle balkonumda durur. E, tabii ben arada bunlara e, çay veriyorum. E, çayın demini, çayın posasını geliyorum. Saksısı kocaman zaten. İç, içine döküyorum. E, karanfil çiçeğini çok seviyorum. Çok da güzel kokuyor. Çok da arsız bir çiçek. Düştüğü yerde tutuyor. Öyle söyleyebilirim. Evet, bunlar da yaprağı güzel çiçeklerimden olan bir tanesi. E, bunları da kendim yetiştirdim sevgili arkadaşlar. Bakın böyle de bir çiçek açıyorlar. E, rengi de güneşte daha güzel oluyor. Bunu da tavsiye ederim. E, mutlaka güneş ışığı aldırın. Güneşte rengi böyle. E, içeride olduğu zaman daha sarı bir renk oluyor yapraklarında. Ama güneşte daha güzel oluyorlar. Evet arkadaşlar, böyle hemen telgraf çiçeğimi de göstereyim. Bugün birkaç çiçeğimi göstermiş olayım. Videom biraz fazla uzuyor. Kusura bakmayın. Bazen bana sitem ediyorsunuz ama e, etmeyin arkadaşlar. Ben de sizlere daha detaylı anlatmak istiyorum. Onun için videom bazen uzayabiliyor. Şimdiden özür dilerim. Bu da telgraf çiçeği. Bu da çok arsız bir çiçek sevgili arkadaşlarım. Çünkü e, ektiğimiz zaman hemen tutuyor. Birçok yavrusu var. Bakın hepsi hali hazırda ekmeye hazır. E, onlar da böyle çiçek açıyorlar. Minik minik lila renginde çiçeklerini açıyor arkadaşlar. Dediğim gibi kendi kendine dalından kopartıp şöyle parmağınızla toprağa değdirseniz bile hemen tutan bir çiçektir telgraf çiçeği. Arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum. Herkese teşekkür ediyorum. <clears throat> Çok sağ olun. E, destekleriniz için, aboneleriniz için, beğenileriniz için, yorumlarınız için iyi ki varsınız. E, bu çiçeği bilen var mı arkadaşlar? Bunu da göstereyim. Bu da e, böyle üç saksı.
Çok güzel açıyor, sarı sarı. Ben bunlara sarı kızlarım diyorum. Ee, bakın tomurcuklanmaya başladılar. Yakında açacaklar. Yine sizlerle paylaşacağım. Bu çiçeği unutmayın. Sarı kızlarım diyorum. <clears throat> Bitki gibi duruyor fakat çok güzel çiçek açıyor. Ee, böyle üç saksı balkonumda duruyor. Ee, soğuğu seviyor. Yaz kış balkonumda. Ee, haftada iki kere üç kere su veriyorum. Bu kadar. Evet arkadaşlar, herkese sağlıklı mutlu günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımı paylaşmayı, abone olmayı unutmayınız.